Müesseselerden millet, İslam ümmeti yararlanıyorsa.
Allah rahmet eyleye.
Gelin arkadaşlar. Babam. Dediler ki bu kimdi? Bu falanca şahıstı. Bu çok iyi bir insandı. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Kıymetli kardeşler. Beşeriz, insanız ya. Olur ya, alışverişimiz olur, kırgınlığımız olur, dargınlığımız olur. Kardeşimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Her kişi niyetine Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Mekanı cennet ola.
Merhumun ruhu için El Fatiha.
Hakkı Allah rahmet eyleye.